İnşallah onlar cennete gitti anne. İnşallah onlar cennete gitti. Onlar şehit hükmünde inşallah cennete gitti. Allah sana sabır versin. Allah sabır versin.
Şey ya sabah biz burada bir kız çocuğu bir de kardeşini çıkardık. Annesi sarılmış. İstemiyorum. Ya annesi sarılmış işte, çocuğu şeydeydi, şoktaydı. Anne çıkardıktan beş dakika sonra burada vefat etti kız çocuğu da. Kardeşini çıkarabildik sadece. Anne baba hepsi içeride vefat. Koltuğun arasına sıkışmışlar.
Dün e, abimle ablamı kaybettik ama e, annem, babam, kardeşim yaşıyor.
Ha, onlar cennete gitti biliyorsun değil mi? Seni izliyorlar, seni orada bekliyorlar. İnşallah siz de kavuşacaksınız.
Burada kardeşim, yengem var orada da bir aylık hamileydi. O da mı? İki, iki kız çocuğu hepsi orada. Lafı ediyorlar abi. Vallahi öyle.